Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Cem, arkadaşlarım Mert, Abdullah ve Yiğit.
Hepinize merhaba.
Merhaba.
Herkese merhaba.
G T A beş serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi gidelim.
<laughs> Rap show.
Allah'ım benim şapkama ne oldu?
Çok ani oldu.
Yatınca şapka düştü.
Rap show.
<laughs> Yo yo.
Failsiz bir. İnşallah.
İnşallah.
Bir fail.
Bombasız.
Geçen geçen bölümki mükemmellikten sonra.
Ben viskime gidiyorum. Dur, viskime değil telefonuma. Aynen geçen benim off. Video kırk beş dakika, yarım saat zaten bizim ölmemiz.
Evet.
Hepiniz varsınız. Tamam, hazır mısınız gençler?
Tamam, bu bölümü sıkıştırabilirsek iki şeyi iki heist'i arka arkaya çekeceğiz.
Aynen.
Evet, bir dakika.
Hazır mı?
Giremediler.
<laughs> Aa, hadi play.
Ben... Aa bir sen bir şeyler alacaktım ya.
Abi bir dakika, bir dakika.
Ben ne alayım?
Kolum şarj olmuyormuş.
Çok geç.
Kolum şarj olmuyormuş.
İki kolu olmanın faydaları.
Benim de ilk kolum var da biri bozuk.
Ben kolsuz oynuyorum.
İki kolla <laughs> ya.
Of of.
Kapı çalıyorum aman tanrım.
Joystick yani, joystick.
İşte onu diyoruz. Gelin gençler, şimdi burası bizim ev.
Hayır, joystick değil.
Hoş, güzel, bakın şurada oturmayın, dokunmayın hiçbir şey.
Joystick yuvarlak yer.
Ya Allah'ım.
Allah Allah.
Şurada oyuncak var, fark ettiniz mi? Adamın arkasında.
Evet.
O hep
Evet, o, o ne ara geldi?
o hep var mıydı?
O televizyonlarda var.
<laughs> Bence yoktu o.
Dün geldi herhalde. Dün oyuncak aldık ya.
<laughs>
Aa.
Benim karakter sevmiş oyuncağı.
Nasıl alışveriş merkezine gitmiş.
Ama onlar kırıldı.
Evet, çok hoş benim karakter. Biz şu an dinlemiyoruz.
Aynen.
Biz
Benim bedava senin karakterin.
Ben çok karizma duruyorum aman tanrım.
Benim, benim adamla ne diyorlar bu değişik.
Heh. Abdullah zaten uçmuş.
Evet.
<laughs>
Abdullah Hoca'ya bakıyor.
Her an rock'a bağlayabilir.
<laughs> Oynamasın şey.
Gitar falan.
Evet, çok hoş. Mert, sen platinum görünüyorsun son iki işte.
Aa.
Tabii ki. Ayıp.
Ormana gidiyormuşuz. Orman.
Ha.
Çok güzel ama İngilizce.
İngilizce.
Ben okumadığım için etraftaki şeylere bakıyorum, arkaya falan.
Ormandan çim alacaksınız dedi de bilmiyorum, kalacağız herhalde.
Ha, buradan şeyleri, araçları alacağız.
<laughs> Çim alacağız.
Bir şey diyeceğim. Makinalı tüfekli silah var. Kim kullanmak ister?
Ben, ben, ben.
Ben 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 ben
Aranızda, aranızda seçin.
Adam deli, ona verin.
<laughs> Ama ölmeyeceksiniz bakın.
ben.
Peki.
<laughs>
Ya dün ben,
Abdullah da o zaman arabayı sürsün.
Ya Yiğit'e vermeyelim.
bak dün bir adam iki, bir
Doğrar bizi adam.
<laughs> Ama bak psikopat oluyor ya, iyi vurur.
motorda iki adam arkalı önde oturuyordu. Bir headshot çektim, bir mermiyle iki adamı öldürdüm.
Evet.
Hadi başlayalım.
Yani ben, beni seçin.
Weed.
Ecem sürecek.
Luke Aram.
Tamam.
Ecem'i bırakacağız.
Aram.
Tamam.
Tamam ee,
Şey Ecem biz ikimiz araba şeyleri arabaları sürüyoruz.
bir, bir şey yapacağım.
Kamyonetler.
Birden e, ona kadar bir sayı tutun.
Sekiz. <laughs> Söylemeyecek miydik?
Yedi.
iki.
Yedi.
Bir dakika. İki, dur.
On.
Hayır hayır. Şey bir tek Abdullah'la Yiğit. Tamam bir daha tutun.
Sekiz.
üç.
Mahmut.
<laughs> Yiğit kazandı. Şey beşe en yakın olan.
Oh yeah.
Yiğit'in daha yakın. Böyle tuhaf bir seçim yaptım. Hayatımda hiç. Dur ben seçeceğim.
Hadi başla.
Ben seçeceğim.
Hayır ya yapma şunu.
Ben seçeceğim.
Hayır.
Ha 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 ha.
Ya yapma. <laughs>
Dur.
Ben ben.
No.
Allah'ım annem.
Ecem'in üstüne roket patlatacağız millet. <laughs>
<laughs>
Annem odaya çilek getirdi, durmadan <laughs> yiyorum.
Ya Ecem ya.
Grand Team.
Ha iyi, ben seçiyorum tamam. Oo benim.
Ya Grand Team. Neden ben Grand Team şey?
Aa kendim de ben seçiyorum. Aa.
Oha dört tane çok.
Dırırı. Ama ben Leader Choice yaptım. Nasıl iş?
Oy dur dur. Maskeler çok güzel, dur.
Bu olsun.
Vallahi Master
Bir dakika çok güzel. Bir bana bakın. <laughs>
Aa benim outfit de var. Ah, evet, çok hoş.
Ecem bana bak.
Şunu olsun.
Ben
Custom
Ben bunu sevdim yalnız.
bayağı iyi.
Benim altı değişsene Ecem.
Sen altı de
Ben hazırım.
Şey, yani ceketi.
sen değiştirebiliyorsun.
Hayır yo ben sadece maske değiştiriyorum.
Yok öyle mi?
Aynen. Hı hı.
Evet.
Beni de değiştirsene.
Ben altı nasıl değiştireceğim bilmiyorum. Öyle bir sorun var. Tamam ki.
Bi- bizim ismimize geçip değiştiriyorsun.
Ha çok mantıklı, bir dakika. Street Combat. Ne yapalım? Herkes aynı şeyi giysin.
B- Ya benimkini ne olur değiştir. Vallahi hiç beni tan.
Ya bu ne Ecem? <laughs> Üşürüm. Ha tamam aynı oğlum.
Abdullah kendini değiştirebiliyorsun ki.
Ben bir tek siz iki...
Hayır.
Dur aa, bekleyin değiştiriyorum.
Değiştiremiyorum.
Ben değiştirdim.
Oha ya. Tek ben mi değiştiremiyorum?
Geliyorum.
Niye Grand Team iki kişi de diğerleri birer kişi?
Çünkü biz havalıyız.
Çünkü biz arabaları s- şey kamyonetleri süreceğiz.
Benim açıklamam daha iyi.
Ayıp ya.
Dur arabaları seçebiliyor musunuz? Araba seçtiniz mi?
Seçtim. A kum.
Arabam yok.
Ne seçeyim?
Aa dur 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 dur.
Jack, Jekyll.
Araba ö- öneriniz var mı?
Aa se-
Insurgent falan.
e, şey
Kurum, kuruma düşünüyorum da ben.
Kuruma mı?
hayır hayır o Osiris seçin.
Insurgent, tamam.
Tamam ben seçtim o süreci.
Tamam seçerim Mert.
<laughs>
Tamam başlıyorum.
Özür. <laughs>
Allah rızası için beni arabanıza alın.
Almadılar.
Alırız.
<laughs> Ben de onu Mert.
Herkes hazır mı? Ready'ye bastınız mı?
Yok.
Ben bastım.
Ben şu an yükleme ekranı. Ha tamam.
Ha tamam.
Geliyorum. Of yine ne olayım ya.
Ya.
Ya ben niye hep en arkadan geliyorum?
Eziksin çünkü.
Ben <laughs>
Kes. Ben hayır ben elebaşıyım ki önden sizi
Sözümü çaldım.
Benimki şu be.
vururlarsa ben arkadan şeyim.
<laughs> Arabaya bak ya. Bak şu havalı.
Gel Mert tek arabada gidelim.
O benim o benim.
Allah'ım
<laughs>
Pardon.
Bu benim...
ben, ben de ben de bineyim mi?
Ha, dur. Tamam gel bin.
Lütfen beni de alın.
Bin.
Ha, ah, tamam biniyorum.
Gel gel.
Tamam biliyorum. <laughs> Ya, karakter bağımsızlığını ilan ediyor.
Hadi. Oğlum <laughs>
Sende de bu tarafı gösteriyor değil mi? <laughs> Dur çaktırmasana. Ben bilerek yaptım onu dur.
Evet.
gidiyorum ben.
Bunlar hep test.
Ecem önünüze çıkacağım Ecem.
Kesinlikle. Ezik. Ha.
Hayır.
Dur. Ne yapıyorsun? Git.
Ya bu yolu sevmiyorum. Ciddi sevmiyorum. Çok dar. Aa.
Oo takla attım.
Ya ha.
Batarya değil.
<laughs>
Düz düz. Mükemmel ya.
Biz gidemeyiz ha.
Şu yoldan bir kurtulsak. Ka- kestirmeden gitsene.
Ecem hızlan.
Daha ne kadar hızlanayım? Dur. Hop hop hop.
Ya öyle bir düzenle gidiyoruz ki.
Ah. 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 Senin lanet.
En arkadan ben git.
Aa, sticky atabilirim.
Dur yapma. Hayır gerek yok.
<laughs> Hayır.
Yapmam ya.
Aa, sticky mi? Doğru.
Hayır.
Fikri hatırlattığın için.
Düz geç, düz geç.
Bir, hayır.
Hayır.
Aa dur.
Hayır.
Lanet olsun. Atlayacaktım. Şey varmış, shift varmış. Bekle bekle.
Çok uçtum.
Kısa yolu <laughs> uzun
Aynen ben de kısa yol diye öyle bir gittim ki.
Düz git.
Allah!
Oha biz bayağı geçmişsin Mert. Mert bittin sen.
Ya siz siz çarpmadınız, siz uçtunuz ya.
Oo, oha çok.
Nereye gidiyorsunuz Allah aşkına? Ha, kısa yol. Güzel.
Hayır,
Bir dakika.
Oo.
gelme kısa yoldan, çok kötü oluyor.
Allah!
Güzel oluyor bak.
Oyun havaya attı beni.
Biz şu an eğleniyoruz.
Biz Yiğit'le tüm
Aynen.
Ben de eğlenmeyi düşünüyorum.
hareketler yapıyoruz bu ormana giderken.
Arabanın önü haşat, çöp yok yani.
Aa, geldik. Bas. Hayır.
Aa dur tamam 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 tamam.
Biz şu anda yarış yapıyoruz.
Kı- kısa yol kısa yol.
Diyorlar hep bilerek.
Kısa yol.
Allah.
<laughs>
Arabaya bak ya.
Oha.
Bir baktım ki havada.
Bittin sen Mert.
Bitmedi.
Bittin. Hayır bitti.
Bitmedim. Bitmeyeceğim.
Bitemedim.
Biteceksin.
Bitemedim.
Ben sizi bitireceğim.
Mert burada bitemez.
Geliyorum.
Soldan git. Soldan çok daha kolay olur.
Boş ver.
Direksiyonu bırakırsam böyle olur.
Soldan ağaç çıkıyor sonra. Aa,
Aa! Ne oldu Mert?
ya hepimiz zaten bitireceğimizi biliyorduk.
Gel hele gel. <laughs> Ecem senin lastikler patlıyor muydu?
Allah Allah.
Hayır tabii ki.
<laughs> Patladı.
Ben ezik miyim?
Benim olmayan arabamın tekerleği patlıyor.
Olmayalım.
Yalnız çok havalı gidiyorum, fark ettiniz mi?
Abdullah sen niye turizmi sattın ya?
Ya bütün suç Yiğit'in. Sat bence Zentorno'ya para biriktirirsin dedi.
Evet.
Ama
Da, daha mantıklı.
Sonra biriktirirken de bir sürü mermi aldım, bitti para.
Tamam. Oh.
Anlasaydın.
havada bana bakın. <laughs>
Yerinde ki.
Heh.
Mert mi?
Hazır. Tamam. Mert ne oldu? Yetişemedim mi ezik? Ha? Ay dur.
Hayır.
Ay. <laughs>
Ya,
Hayır. Dur sen de mi çarptın?
Hadi ge geç.
E, işte bu.
Ya.
Geliyorum be.
Gelemedim.
Helal.
Allah belasını versin böyle yolun.
Evet.
Kesin kaza yapacağız ya.
Bu kadar sivri bir
Mert selam.
As.
viraj olur mu?
Aynen.
Mantıksız.
Continuous aklıma geldi ben. Yok Ecem şöyle korkmuştu falan.
Ya ben de dönemedim. Allah bela.
Hı.
Böyle combo çığlık.
Ha. Mert'i yendiğin kısım.
Aynen. Mert cidden öyle bir şey yapabiliriz aslında, çığlık şeyi.
Nerede?
Çığlık challenge.
Evet. Ama kaybedersin söyleyeyim.
Kesinlikle bence de.
Yalnız ne kadar uzakmış.
Siz benim de...
Git.
Geldik.
Orman dedim ya işte inanmadınız. Ne oldu şimdi?
Hı.
Yoksa çıplaklar kampı, kampı mı?
Yo yo.
Hayır. Orman.
Değil öyle. Aa durmuyor. <laughs>
Birinciyiz. Oh.
Aa, aa ne oldu ezikler?
Ay şimdi bir yere daha.
Hı hı. Maskeyi takın.
Aa, maske.
Lan.
Taktım maskeyi.
Ne, ne yapıyorsun?
Şimdi yola devam, yola devam.
Duramadım.
<laughs>
<laughs> O nasıl bir şey?
Ya yok.
Görmedim. Uçuyordum ben. <laughs>
Arabanın tamponuyla H S aldı ya.
Senden önce gideceğiz. Ya da gidemeyeceğiz.
Ben geldim. Za.
Niye öyle bir yolu seçtin?
Ya vurma işte. <laughs>
Tamam.
E, sarı yere gelin diyor. Hala gösteriyor.
S Sarıyer.
Aa, ha, yürüyerek koşamadı.
Gel.
Siz bakacaksınız, öldürecek miyiz?
Ben gittim, sarı yerdeyim.
Ne oldu?
Lookout'lar position'larınıza gidin.
Ne?
Adamları şimdi öldürmeyin, bekleyin önce.
Öyle diyor.
Ne? Ne yapayım ben şimdi mesela?
Ya sarı yerlere gidin hepiniz.
Bunlar kötü mü?
Lookout biz miyiz? Ha.
Evet Ecem.
Allah'ım bunlar kötü. Gel gel bunlar kötü. Ah!
Ha tamam, şimdi saldırın.
Direkt dalabiliyoruz değil mi?
Aynen.
Evet.
Tamam.
Ben de aldım. Allah'ım çılgın.
Şurada biri, bir genç koşuyor şurada. Ama öldü galiba.
Ne kadar çoklar lan?
Allah'ım.
Ölüyorum.
Ben
Dikkat.
Ah! Dur öleceğim dur.
Geri gel, geri gel.
Dur öleceğim.
şurada var.
Öleceğim.
Çok uzak ya.
Gençler yaklaşmayın. Uzaktan halledin.
Ya uzaktan gözükmüyor ki. Lan.
Ya üf, ne uğraşıyoruz, bomba atsanıza.
Oha çok var.
Arabaları patlatmayalım diye şey ettim de öldü galiba herkes. Tamam. <clears throat>
Aa vuruyorlar vallahi ne pis adamlarsınız.
Body armor. Aa body armor'ım yok. Lanet olsun.
Aha bitmemiş.
Bitmedi ya. Dur. Şurada adam vardı ama.
Of çok kalabalıklar. Dur sinek var mı bende? Sinek.
Ya
Şuradan
Aa var.
armor alaymış mıymış?
vurabilecek miyim? Baba biri bana vuruyor ama çaktırmıyor. Nerede? Şurada biri var. Oha bana...
Allah'ım hiç faydalı olmadı. Sigara içtim ya.
<laughs>
Önümde araba var, sakın patlatmayın.
Şurada biri var.
Bir de silahlı bir araba var, onu da patlatmayın.
Of nasıl düşürdüm adamı be.
Galiba öldü. İlginç. Neyse arabaları gidip alalım artık.
Hayır hayır.
Ada, hala adamlar var, bitmedi ki.
Hmm.
Neredesiniz?
Şu arabaların yanındalar.
Ben hiç adam öldüremedim doğru düzgün.
Aa
Sanırım ben.
Ben de öldüremedim.
bunlardan para düşüyor.
<laughs>
Yo.
Bir tane.
Bence onların parasıyla bir Zentorno alabilirsin Abdullah.
Ah. Ay, onlar benden zengin.
Hı. Şurada var, onu alın siz.
Nerede ya? Aa gördüm.
Yi- Yiğit galiba senin baktın ya.
Hah, al öldürdüm tamam.
Şu ileride bir adam var diyor.
Çatıda var, ölmüyor. Hı.
Lan lan lan.
Tamam, bir tane daha.
Bir beni vurdu.
Otomatik nişan.
Ya oto nişan aynen çok güzel bir şey ya.
Ben göremiyorum ki.
Şurada adam var. Şş.
Aa, cam paketi gördüm. Alıyorum.
Şurada var.
Şurada aynı.
Ne kadar <laughs> düşüncesiz bir hareket.
Nerede ya? Çık.
Aha gördüm gördüm gördüm.
Cat, jet. Arabaya git diyor. Ay.
Mer şu merdiveni al.
Bak bak.
Allah belanı versin. Çık işte şuradan.
Versin dedi.
Öldü mü? Ölmüş. Ha.
Şurada bir adam var, onu al- alayım.
Arabaya binecekmişiz. Aa, ben süreceğim.
Ya yaprak şeyleri yüzünden.
Ben süreceğim.
Neyse arabalara binelim aynen.
Neyse ben biniyorum arabaya, uğraşamam ya.
Şu kimin?
Tamam.
Tamam, ben de biniyorum, Mert yanındayım.
Hayır hayır, bir tane arabayı gösteriyor.
Ecem hayır, öbürünü alacaksın.
Hayır, öbür onlar alır.
Hayır hayır Ecem, onlar şeyi sürecek, silahlı arabayı.
Tamam.
Tamam, ben de arka.
Ya
Oo. Tamam, kim sürüyor? Aa, aa geliyorlar valla.
Ş- adamları öldüreceksiniz siz ha.
hiç hiç acıma, hiç acıma.
Basılı tutuyorum. Ama yoklar. Kimse yok.
Ya gele gelecekler şimdi.
Tamam sıkma o zaman. Yanlış yol.
Niye geri geri gidiyorsunuz?
E şurada o sakin.
Aa, Mert ne yapıyorsun?
Dönmüyor.
Oha, güzel araba.
Şu aracı sıksana. Aynen benim aracım.
Çok güzelmiş araba.
Şu, şu... <clears throat> Ya virajlar çok iğrenç.
Süremiyorum şu anda resmen.
Yol çok berbat.
Lan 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 adam beni öldürecek.
Aa, Mert dikkat et. Mert ölme. Mert senin yanında adam var.
Ölebilirim.
Senin önünde adam var
Evet.
Biz önden gidiyoruz öyle kolay kolay.
dibinde.
Aynen. Kimse yok.
Ya ama bakın bize saldırıyor.
Yardıma gelelim mi?
Aynen.
Yardıma gelelim mi?
Mert hall- halleder ya, yok o kadar kamyonu var. Bir zahmet.
Bir silah yok ama.
Gidiyorum o zaman.
<laughs>
<laughs> Olsun.
<laughs> Sana sıkıyorum ya.
Abdullah sıkma onlara.
Ba dur ya dur.
Boş ver.
Yok yok, önlerine sıkıyorum.
Ya ben çok geride kaldım. Biraz beni beklesenize.
Tam gelirsin.
Aa zaman varmış. Beklemeyin, basın siz.
<laughs> Ha, harbi zaman mı var?
Aa!
Dur bir, biraz biraz gençler hızlı
Allah'a sakın çarpma. Abdullah ölür. Tamam.
Aa, arkamızda. Hayır. Abi.
ama yavaş da olabilir.
Abdullah!
<laughs> Dikkat edin.
Oğlum ben <laughs>
Abdullah!
Ya sakin.
<laughs> Hayır. Düştüm gittim ben.
<laughs>
<laughs>
İşte bu yüzden kenarlıklar var.
Ben diyorum ki işte şeyi ben süreyim.
Al bırak.
Arabayı süremiyorum.
Dur, çok hızlı gidiyor. <laughs> Durmuyor ha.
Yavaş. Dur ay nereye çarptım, çılgın ben.
Tamam. Tamam.
Tamam gördüm sizi. Allah!
Kısa yol çok güzeldi bence. Kısa yoldan gelin.
Gençler çok hıza gerek yok. Şunlar ne yapıyor?
Kısa yol çok hoş ya.
Ha, çok hoş. Aynen.
<laughs>
Abi beni öldürecekler galiba.
Lan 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 Ecem.
Dikkat et Mert, orada adamlar var.
Yok.
Bir tane
Patla patla
Var.
Ha var.
patla. Ben öldürdüm onları.
Ya şunları alsaydınız ya, beni, beni vuruyorlar.
Aldım.
Tamam, al, al şunları. Sıksana ha.
Diyorum.
Gençler kestirmeden gitmeyin.
Ara adamları sık, adamları arabayı sıkma.
Ya canımız da yok. Ya şunları niye almadınız, öleceğim.
Ben basıyorum gaza.
Abdullah vuramadı ki.
Hepsini öldürdüm ben.
Derir.
Arkaya ben geçeyim dedim.
<laughs> Mert iki gündür
Arkaya ben geçeyim dedim işte.
Dedim ben size öleceğim diye.
T M K on iki T Light diye şey çıkıyor.
Hayır, bir tane bile kalmadı.
Ben dedim arkaya ben geçeyim de Abdullah geçti arkaya, silah sıktı.
Bir tane bile kalmadı ki adam.
Hmm, olsun, R iki basın.
Arkaya ben geçeyim bu sefer de.
Hı hı.
Bir de şeyde en başta başlatıyormuş.
Yo o kadar değil de arabaların oradan başlat.
Ya da çatışmanın oradan başlatır.
Bence aldığımız yerden başlatacak.
Aynen.
İnşallah.
Tamam. Aynen.
Aynen.
Allah'ım başlatmadı.
Değil. Çatışmalıyız.
E Ecem silahını değişmiş.
Neyse kalabalık değiller zaten.
Aynen. Artık job alıyorum elime.
Job, Ecem Job Challenge'ı hatırlıyor musun?
Çatışmalıyız büyük ihtimal.
Evet çok hoş.
Gidip önüme bu <laughs> şey koymuş.
Mert tam yanımdasın.
Yok ki adamlar.
Haberin olsun. Var var.
Yok ya şu anda yok.
Yok yok biniyoruz.
Yok mu? O zaman alıp çıkalım tamam.
Ben bindim arabaya.
Ama birazdan gelecekler işte.
Bindim.
E, çatışma yok en azından. <clears throat> Gençler kestirmeden gitmeyin.
Oh ne güzel.
Çok abanmanın
Tamam tamam.
Tamam.
da alemi yok. Çünkü o, o yol üstünde
Allah'ım bu ne kayıyor ya.
Değil mi?
şeyler var.
Ah, felaket kayıyor.
Aa!
Tamam. Diğer taraftan arkadan.
Allah.
Bak ben de oradan ses açayım şuradan.
Haydi Mert haydi.
Dur çıkacağım. Eminim olacak. Sakin olun gençler.
Bence de.
Yavaş git yavaş. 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 Hayır.
Abdullah sakin ol. <laughs> Hayır.
Hayır.
Abdullah bekle hayır.
<laughs>
Ya be.
Oh topraklar üstüne be.
Duramadım.
Hayır.
Evet.
Adamı ezdik.
Ay dur.
<laughs> Ya öldürmeyin.
Siz takılın ben gidiyorum.
Abi ne oluyor ya?
Aynen ben de gideceğim.
Bir.
Şu yola çıkıp bekleyelim.
Neden
Ya
<laughs>
Siz önden gidin ben şöyle.
yine başladınız trolle.
Ya gelmiyor.
<laughs>
Ha. Bin,
Hı.
Ben kısa yol.
ha, tamam.
Yola çıkıp bekleyelim.
Tamam tamam bindik.
Siz önden gidin çünkü.
Yavaşça gel yavaşça. Yavaşça Abdullah.
Çok kayıyor ya.
Mert ne yapıyorsun?
Ecem önüne çıkacağım bak.
Mert önce onlar gitsin ki temizlesin yolu o yüzden. Gel.
Aynen aynen bir sen geliyoruz.
Gel.
Tamam işte güzel çıkmadım ama.
Evet çok hoş.
Abdullah iyi ki yavaş.
Allah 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 Allah.
Tamam gidiyoruz.
Esselamun aleyküm.
Aa,
At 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 at.
Tamam. Az önce var.
Bunun farları var değil mi?
<laughs> Niye olmasın ki?
Bilemiyorum. Senin...
Yavaş ya Abdullah yavaş.
Farlar çok güzel duruyor.
Burada uçuyorduk.
Farlar çok güzel duruyor.
Aynen.
Yoldan gel yoldan. Heh. Güzel.
Çok basmayın gaza.
İşte Abdullah. Heh.
Şimdi mi söyleyin el?
Biz de çok... Mert, Mert sen de sen de çok basma Mert.
Tamam çok güzel.
Mert dikkat et, oradan uçuluyor. Deneyimlerim var.
Senin.
Evet.
Peki.
Yani çarptım.
Orayı önceden bir vursana.
Bir yol
Bitir orayı.
Dur.
tam yolda.
Ateş.
Dur hareketsiz dur.
Ge- Mert kestirme mi denesek? Çok iyi. Mert ben bir çılgınlık
<laughs> Oho adam havalandı.
Allah'ım adam önde. Tamam güzel.
yapamadım çılgınlık neyse.
Öndeler tamam.
Drift yapacağım, hazır mısınız?
Ya hareket.
Ben ya, yo, Ecem olmuyor olmuyor.
Hayır dur dur.
Ha. Ha.
Aa!
<laughs> Biraz biraz geç söyledin ama Mert.
Tutamıyorum.
Mert,
Ya benim silahım varmış, kullanmıyordu bu demin.
Mert'in neden öldüğünü anladım. O dönüş yolundakileri aşağı uçtuğumuz için
Mert biraz geç söyledin.
Aynen.
Düştün mü?
görmedim.
Sus.
Ecem yoldan düştü.
<laughs> Çok az kaldı ama düşmedim, tamam.
Kamera sallanıyor. Tamam, kimse yok.
Gençler geliyorum, tamam yapacağız bunu. Ay çok vakit kaybediyoruz ya.
Ya ben patlatayım.
Benim.
Bir şey diyeceğim, ben elime stick'i aldım, acımam bunu bu saatten.
Kim bomba attı ki?
Aa evet, bomba atabiliriz aslında. Yiğit.
Aynen ama ben bomba atamam ki. Elimde silah var.
Ben atarım. Atıyorum. Aa yanlış, dur gelmeyin Mert, gelmeyin durun.
İyi ki.
Bombayı yere at.
Ya dibimde patladı ya.
<laughs> Bombayı boş verin, tamam hadi.
Bombayı yere at.
Araba yanıyor, araba yanıyor.
Bizim araba mı?
Hayır, mavi araba bütün orada öldürdüğümüz adamların.
Ben...
Gençler siz uzaksınız bana bayağı ya. Ben çok vakit kaybettim.
Dur bir bekle. Abdullah bekle biraz.
Tamam.
Onlar korumamız lazım. Lan bu kim? Yürü.
Yazık adam.
Oh güzel araba, hoş.
Ya bir şey değil mi? Bombalar uzağa gitmiyor, söyleyeyim.
Aynen bomba atamıyorum ben. Dur dur sakin Mert.
At, atmasanız da olur bence.
Mert sakin.
<laughs> Ben basıyorum gençler.
Allah!
Aa patladı.
Oh parti.
At at ateş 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 şunlar da. Arkadan et.
Yardım, yardım lazım mı?
Tamam.
Oha.
<laughs>
<laughs> Ben bırak <laughs> bayağı uçuyorum ya.
Ecem bayağı ralli araba sürüyor sanki.
Tabii.
Kamyonun arkasından gidiyor.
Oo, tam üst sürücüyü vurdum.
Mert ne yapıyor?
Önden git abi.
Aa! Ne oluyor?
Aa dur, beni vuruyorlar. Gençler.
Sol sağdalar. Ateş et şunlar şunlar sağda.
Ben bıra- bıraktım gidiyorum.
Sağımızdalar. Ölüyorum. Öldüm.
Mert gel biz basalım ya.
Öldüm.
Hayır, ara öldü.
Neyse tamam halledersiniz, bir canımız gitti.
Tamam, ben sıkıyorum sana.
Aynen.
Gelir o şimdi.
Mert gel. Fa- fazla vakit yok.
Gidiyorum. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece.
Ben bayağı hızlandım yalnız.
Koş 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 koş.
Oo Ecem.
<laughs> Tabii. Ama arkamdan geliyor.
Ya
Var şuna şöyle bir, bir dursam.
sizin arkada olmanız lazım ama ne?
Şuradan bir dursam yapışacak aslında kamyonun arkasına ama.
Ya siz hızlısınız
Şu...
Arka zaman zaman olmasa beklerler de zaman var.
yetişirsiniz.
üç dakika var.
Aynen.
Ha ben de ateş ederim sana. Senin için. Bak
Aa bisikletli.
Evet.
Vazgeçtim ettim.
Allah.
Bam.
Ya arkamda adam var.
Sıkma sıkma onu. Boş ver.
Aa lastiğini patlattı.
Ben öylesine sıkıyorum.
Oo, ben hiç onlara bakmıyorum da acaba baksam mı? Alayım şöyle elime.
Oo çok fazla oldular.
Ee,
Hayır.
Acele edin, buraya gelin, arkamızda bir sürü adam var.
Koş Abdullah, hıp hızlı. Acıma.
tamam benim arkamdakiler bıraktı.
Fre Gazdan elimi çektim.
E şimdi benim arkamdalar.
Mert onlar benim ark... Evet.
Hayır. Ha, tamam.
Tam biraz daha ilerle bırakırlar.
Azıcık bek.
Bas.
Etrafı.
Dur dur biz de patlamayalım.
Of of var ya, çok havalı hareketler yapıyorum.
Sağ soldalar.
Ya yetişin artık bana. Arkamda on bin yüz yirmi tane adam var.
on bin yüz yirmi. Ah şuradalar.
Lan lan önümde de varmış.
Ölüyorum ben yine.
<laughs>
Ben yine öleceğim galiba.
Bas bas.
Hayır ölmeyin. Ölmeyin daha.
Sakın.
Sürüyorum ya, elimde olan bir şey değil.
Ya sinek yiyemiyor musun?
Uf.
Oo, çok güzel.
Veya armoru var mı?
Çok güzel eridim ya.
Aynen.
Hop tamam, az kaldı.
Hızlı hızlı geliyor.
Lan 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 lan!
Mert, Mert.
Sakın.
Mert hayır.
Biraz daha hızlı.
Mert vardım sayılır.
Elimden hiç çekmedim zaten.
Ya sana hiç adam gelmiyor mu?
Geliyorlar da kaçırıyorlar arada. Yani o kadar hızlıyım ki şu an.
Kamyon, çılgın kamyon.
<laughs>
Tır şoförü falan.
Aynen Ecem'in gittiği yerden git. Aynen oradan. Bu Ecem mi?
Mert.
Öndeki benim.
Ha, Mert'miş öndeki. Bizim önümüz.
Ortadaki benim.
Hayır hayır, en öndeki Ecem.
Ha, tamam.
Önünüzdeki benim şu anda.
Mert'i geçti. Abla.
Mert az dur.
Ya ben kimim ki?
Gençler ben geldim.
He tamam.
Ecem'sin sen. <laughs>
Geliyorsun. Sıkarım. Sıkıyorum tabii.
Aa!
Ne diyorsun lan sen?
Aa ölüyorum. Düşersem ölürüm valla.
Dikkatli olun, bitirdik sayılır.
Ne güzel bir köpek.
Bir buçuk dakika.
Aynen yetiştik ya rahat.
Drift Show.
Mert.
Oo, ilk kim bitirdi? Ha? İşte bu.
Bizim e- ilk bitirmemiz gerekirken en son bitirdik.
Ya sen hiçbir şey yapmadın ki Ecem.
Nasıl yapmadım?
Yapmadın.
Ne yapayım daha? Benim göre...
Arkana on adam taktın yani.
Atla oley be.
<laughs>
Of.
Ben bitireceğim ilk.
<laughs> Yok.
Güzel. Kesin ben platinyum ya inşallah.
Uçtular direkt. <clears throat> Benim olacak platin.
Ben değilimdir platin, ben öldüm ya.
Gö- göreceksiniz.
Ben bayağı öldürdüm ama. Ben bayağı öldürdüm.
İki kere öldüm.
Benim karakter.
Yok, bir kere öldüm ben.
Bu ne ya? Para mı saman mı? He şey. Tamam. Hı.
V.
Para mı zaman mı?
<laughs>
Şimdi bundan sonra hemen bir tane daha çekebilir miyiz? Bence çekeriz.
Çekeriz.
Ay, uzun sürmez herhalde ya.
Buralara geçemiyoruz mu ya?
Ben yok oldum. Ben yokum.
Yiğit aslında yok.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya biz o kadar savurduk mavurduk da hiçbir şey olmamış bunlara.
Bronz.
Ay Allah'ım.
Aynen.
Ve platinyum.
Ya bir kere öldüm Allah aşkına.
Gold.
Oyun insafın olsun az.
Ba- bana niye silver ya?
Ama ben çok adam öldürdüm o ilk başta.
Lanet olsun.
Ecem, <laughs> Ecem ezik olduğu
Oo, otuz altı level.
Lanet olsun.
için.
Mert kırk beş.
otuz altı oldum.
kırk beş Mert.
Az
Oo, bir at.
Aa, dur galiba kırk beş oldu mu?
kaldı. Az kaldı my friend.
Bir dakika.
Az kaldı my friend.
Ben otuz altı oldum.
Hı.
Şu heist'i.
Aa dur kırk beş olmadım. Nasıl?
Ve minnacık kaldı.
<laughs>
Sonda. Sonda benim.
Oha, güzel arabalar.
Benim kalmadı gibi bir şey şu an.
Oley. O benim aracım.
Niye benim araba bir tek park et?
Bana ne? Çok güzeller.
Aa.
Niye bir tek benim araba park et?
Güle güle. Ay bir şey oluyor. Bir şeyler oluyor, dur.
Evet, ne oluyor?
Birinin evine uçak düştü galiba.
Aynen. Allah kulağım vefat.
<laughs> Yiğit iyi misin?
Tamam, hemen ikinciden devam edelim o zaman.
<laughs>
İyi.
<laughs> Kulağım var ya artık yok.